on Temmuz iki bin yirmi beş. Ee, iki bin yirmi üç yılının yanlış hatırlamıyorsam Haziran ayıydı. Yapraklı aşı olarak yaptığımı hatırlıyorum. Elmamızın şu anki son hali değerli dostlar. Yani ahlat anacında gördüğünüz gibi bakın kalyus tabakasını da oluşturmuş. Armut desen çok iyi gelişmiş, çok güzel gelişmiş. Bakın büyüklüğüne. Bakın elmalarımız burada. Allah'ıma şükürler olsun. Yani bir aksilik olmazsa, nasip olursa inşallah değerli dostlar. İlk meyvemiz ya burası ya da başka bir bahçede bir tane daha vardı. Onun da e, videosunu kanalıma attım. Bakın elmalardaki bu lekelenmeler değerli dostlar e, dolu vurdu. Onun da biraz izleri var. Bu e, herkesin elması ismini verdiğim kahvenin önündeki elmamız. Gördüğünüz gibi bakın burada da bir dalda var. Bakın burada bir tek bir dalda aşı kaleminde e, bilmiyorum bir dakika şurada var mı başka? Evet, bir tane de burada var değerli dostlar. Bakın hatta iki tane. Bir tane de burada var. Yani gelişimi çok güzel gidiyor. Eğer başına bir şey gelmezse değerli dostlar, elmaların toplanma zamanı, yenme zamanında inşallah bu elmalarımızın tadına bakacağız. Bir kardeşimiz, e, onu dikkat alıyorum. İnşallah dediği gibi çıkmaz. Ahlat anacına elma oluyor fakat tadı iyi olmadığı söylemişti. Biz burada deneyeceğiz. En azından bunu da e, tecrübeleri, tecrübelerimiz arasına alacağız değerli dostlar. E, eğer ahlat anacında bu yapmış olduğumuz elma aşısı, burada armut da var değerli dostlar. Bakın büyük, bayağı büyüdü. Ben kesmiştim uçlarını da. Bu da ayva. Ayva da gayet güzel gelişiyor. Bakın kalınlığına bakın. Bunun meyvesini inşallah seneye yeriz. Armut ve ayvayı seneye yiyeceğimizi düşünüyorum. Eğer bu değerli dostlar söylediğim gibi ahlat anacına yapmış olduğumuz bu elma aşısı, yapraklı olarak yaptığımız elma aşısı tuttu meyvesi. Bu meyveyi yiyeceğiz. Eğer meyvemiz gerçekten lezzetliyse en azından notlar arasına alacağız. Ayvaya elma oluyor diye. Ee, ama olmazsa değerli dostlar, e, daha önce ayvaya yaptığım elma aşısını tekrar kesip bu sefer ayvaya çevirmeyi düşünüyorum ya da armuda. E, bunları da notlar arasına alacağız değerli dostlar.